1 Arda 1 Gizem.
Al eve al.
Ha, geldik geldik. Nereye geldik?
Ayvalık ke. Ay ek şeyini sil bir kere kamerana.
Kotor ve Budva'dan bin kat.
Güneş kremi gibi.
Kotor ve Budva'nın İzmir versiyonuna, şey Balıkesir versiyonuna geldik.
Ay evet ama şey yani gereksiz kalabalık ve otopark arıyoruz 48 saattir. Can, can
Baksana arkada atam var atam. Evet bizimkiler geldi. Ne diyorsun?
Şükür kavuşturana.
Bir buçuk saat oldu.
Arabanın altı gitmiş.
Dur, dur, dur.
Arabanın altı gitmiş gördün mü?
Ön tamponu düşürmüşsün.
Tampon değil de bir şey çıkmış.
Tamponun altı.
Bak var bir tane o çok küçük.
Arkadaşlara veriyorum. Alın bloktayız biraz konuşun.
Ya işte ne yapalım biz de?
Kendini tanı Serhat.
Ayvalık falan. Yakında albümüm yayında arkadaşlar. İnşallah e, Allah nasip ederse.
Günün planlaması Beste'den geldi. Beste anlatır mısın bize? Biraz pazarlamaya geldik.
Yerliyi de çek, yerliyi de çek.
Şura Ferhat. Ferhat bak şimdi.
Evet.
Abi star ışığı, star. Bak.
Ayvalık'ta Ayvalık tostu yiyeceğiz. Bakayım yeni gözlüğüne. Şık. Burada öneri Aşkın Tost Evi oldu. Hacı oldu.
Ben kalkıyorum abi.
Geçersin.
Gerçekten.
Çağ, çağın gerisinde.
Hazır mısınız?
Bardak su ikramıdırmış bu arada.
Evet deneme atalım. Hemen deneyin.
Bir, iki, üç. Altı olacak ayranları. Tamam mı?
Ayvalık tostumuzu yedik. Akşam da bir rakı balık ayvalık yapar mıyız?
Şiştik be. Bu bana çok yakışmaz.
Arkadaşlarımı gösteriyorum. Durun bir. Gel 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 gel. Arkadaşlarımı göstereceğim şimdi.
Kandilli Caddesi'ndeyim.
Oo düşüyor lan bu.
Keyfimin en güzel yerindeyim.
Kandilli değil, kandilli.
Kandil'miş.
Okuma yok, yazma yok. Güzel bir çocuk bu.
Sen biraz önce Mustafa'ya kıllı dedin ya.
Evet.
O da sana bir şey diyecekmiş.
Altı harfli.
Altı harfli.
Ama bu videoyu koyabilir miyiz buraya?
CD. Ben iki harf söyleyeyim.
Koy koy.
CD.
Bir şey olmaz.
CD değil.
Hmm, bak ben sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Göztepe'liyiz.
Hayır hayır. Altı hece oldu. o. Beş hece oldu.
Kaf, kaf, kaf.
Tamam evet. Bu müthiş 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 esprisini bir dakika.
Hayır hayır. Biz bir sen kıllı lafını karşılığını versene.
Bir daha da bana.
Kıllı de.
O müthiş espriyi söyle.
Bir kıllı de Mustafa.
Bir daha da bana.
Kıllı arkadaş ayrılmayalım.
Eliyor'un
Hoşuna gitti mi?
Ne soda şişesi mi?
<laughs> Büyü şişeleri.
Soda şişesi.
Şey, Bilgecan dedi.
Sarı kız.
Güzelmiş ha, kovboy var içeride.
Ben çantayı çok beğenmiştim.
Al.
Sahibi yok mu?
Çal.
Yanındaki alsın ona versin parasını. Hiç çözümcül değil bunlar ya.
Kaç para olduğunu bilmiyormuş. Kaç para olduğunu bilmiyorum.
200 falan zaten.
10 lira at.
Gizem 10 dinar vereyim. Euroymuş gibi versen onu.
Oğlum buradaki adamlar bilmez mi Euro'nun doların
Dinar. Afyon dinar.
Diner diner.
Şimdi bir şey soracağım. Bu hacıları takan hacı mı oluyor?
Hayır. Lucifer, Lucifer, Lucifer.
Hacı. Oo çok güzel. Köylü kızı. A- Kaç kaç TL'miş?
Ya kusturdu beni ya.
Abi.
Dumbledore, Profesör Dumbledore.
Burada küfür etmenin farkında.
İbrahim Pastanesi'ne gidelim mi?
İbrahim Pastanesi mi?
Yoksa biraz daha böyle vakit geçsin.
Biraz daha vakit geçsin şu an.
Mustafa, Beste ne diyor ya?
Ne diyor karım?
Küfür ediyor. İbrahim Pastanesi'ne gidelim mi diyor.
Bu videoyu artı 18 şeyi falan koyun tamam mı?
Oğlum sarı dolar yemeyelim. Şimdi durduk yerde ya.
Ayağım.
Beste bizi bir yere götürüyor. Motor geçsin Beste dur.
Senin olduğunu ispatlayamıyorum.
Nereye gideceğiz Beste?
Cafe Cama Camara Cara Cara
Camarel. Camalokko.
Ben benim olduğumu iddia etmiyorum.
Ay ne diyor?
Senin olmadığını iddia
Beste karamel diyemiyor, caramel diyemiyor.
Tamam senin de.
Kızılcık şerbetini izliyorsunuz mu?
Bir bölüm izle.
Bir bölüm izledik.
Pembe Hanım, Beste, Abdullah Bey de sen. Yer miyiz ikisini de?
Yeriz. Olur olur.
Herkes biraz önce yok demiş.
Bence Güler iyi gibi. Abinin bayağı eski resimleri falan var. Eskiden jön müymüş tatlıcı mı?
Diyarbakır'dan geldim. Bana bir tane şort çözer miyiz?
Evet. Şeyciler gibi kemer altındaki kot alır mısın kardeşim?
Sofalar mısın kardeşim yoksa senin bacağını bıçaklarım.
Böyle yapıyor direkt. Kot alır mısın kardeşim? 100 lira sana.
Almam. O zaman 150.
Şöyle gel gel. Gel bir bak. Beğenmezsen almazsın gel.
Abi, abi, abi ihtiyacım yok abi.
Gel bir bak. Bir bak bir bak. Gel beğenmezsen almayacaksın kardeşim.
Burada bu meşhurmuş. Ne bu? Lorlu dondurmalı.
Hayır.
Lurlu dondurma.
Thank you.
Lur nereydi ya?
Evet bu da acı badem. Acı badem. Acı badem.
En
Lur ne bileceğim.
Teşekkür ederiz.
Hiç beklemiyordum.
Dondurma iyi bu arada.
Evet. Sakızlı dondurma.
Lur tatlısını beğenmedim.
Lur tatlısını lur, lur tatlısını Fransa'da yiyeceğim.
Lor değil o. Lor. Evet tadım.
Müzenin karşısında değil mi?
Hmm.
Nasıl?
Çok iyi değil. Evet arkadaşlar her like Beste'ye kocasının doğum günü mekanı rezervasyonu yapmadığı için bir yazıklar olsun.
Bir tokat gibi bir tokat.
Ben arkadaşlarımı düşünüp beraber karar alalım istiyorum ama
Tokat.
E, hanım sen ne yaptın?
Gel bakıyorum.
Yer bakıyorum. Beste'nin Mustafa'yı görünce ağzı sulanıyormuş. Nasıl sulanıyor?
Mustafa.
Bu kadar sevilmek, beğenilmek hoşuna gidiyor mu?
Çok iyi. Ama bol peçeteyle peçeteyle ağlıyor.
kocam
Aşk, aşk.
John.
Aşk.
Sakin ol kendine gel.
Evet, şeytanın yerine geldik.
Şeytanın kahvesi.
Şeytan abiyi gördün mü?
Bir fotoğraf çekelim burada.
Şeytan abi arkası dönük siyahlı gözlüklü. Sana bir şey diyeyim mi? Çok tehlikeli yalnız.
Şeytanın yeri.
Aşkım bana artık ne yapacağız deme.
Sen sadece kendini video çekme seni bir
Dur bir ya.
Sen çizdin rotayı ya.
de ben çekeyim istedim.
Tamam.
Buranın meşhur olan suyu koruk suyu.
Tamam olur abi.
Evet buradayız. Şeytanın kahvesindeyiz.
Bu kadar
Bakkaliye
Koruk suyu.
etkilenecek bir şey değil bu ya.
Nasıl yani hiç bakkaliye görmüş müydün sen?
Bizim fotoğrafımızı çeker misin? Eda şunu al.
Serhat benim takmam yine mi kaldı?
Bunu al.
Ben aslında çok ekşi sevmem. Nayhoş bir tadı var.
Nasıl tadı? Ben ilk defa tadıyorum.
Ama fena değil.
Dur ama dur video çekiyor dur. Çek.
Fena değil. Bana göre değil ama.
Güzel.
Üzümün şeyiymiş bu. Posası.
Pardon siz de şeytan mısınız?
Bu fotoğrafımızı çek.
Evet şimdi nereye gidiyoruz?
Cafe Caramel.
Cafe Caramel. Ayvalık Bit Pazarı turu. Hadi bakalım. Kaç parça eşya çıkaracağız Beste?
Bakacağız.
Kaç parça çıkar?
Bir şey değil mi? Çok tatlı ya.
Sadece sizin için. Sadece sizin için Ayvalık Bit Pazarı'na gireceğim. Video video.
Çok iyi abi.
Ayvalık turu online.
Devam ki.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Hadi bakalım.
Sırtaki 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 hadi çabuk çabuk.
Şu muyum?
Raki Valik, Ayvalık. Ne diyorsun?
Beste. Ha bu Crocs şeymiş pardon.
Çok güzel bir taş var.
Nerede abi? <laughs> Bunu da Kemal Atatürk mü söylemiş?
Hayır.
Bir şey değil mi? Çapraz taktım bence çok.
Bunu da beğendim. Bunu da bu da çok rengi çok güzel. O zaman bunu sen bana hediye al. O kadar mı? Bu, bu ne kadar?
Ay.
Bu ne kadar?
Aman dikkat edin abla.
Hiçbir işe yaramayan şeyler bende.
Şey bu.
Taşı okuttun herhalde. Taşı, taşı çok güzel.
Hatta hatta beş para etmeyen şeyler bende.
Geçen abinin videosunu Instagram'da denk geldi.
İster alın ister almayın. Hiç umurumda bile değil.
<laughs> Harikasın abi. Mustafa'yı da sat abi hiçbir işe yaramıyor o da.
Yatıyormuş da zaten.
Yok ya paraya 25 kuruş kilosunu kaç para yapacak?
O da 100 kilo 25 lira ediyor.
100 kilo gelsen kaç para yapacaksın? 25 lira para yaparsın.
Aynen öyle abi.
Alır almaz pişman olursun.
Evet güzel.
Elektronik mallarımız yarım saat garantilidir.
Harikasın abi Mustafa. Gel. Serhat nerede?
Elektronik mallarımız yarım saat garantilidir.
Bak.
Ne yapacağız abi bunu?
En fazla yarım saat çalışır bunlar.
En son ne yapacağız?
Yarım saat garantiliymiş elektronik mallar.
Yarım saat çalışırsa öp de başına.
Daha ne istersin?
Biz YouTuber'ız ha. Ünlü oldum. İsim ne?
Dolu, yıllardır dolu.
İsim ne abi?
Vallahi kardeşim benim ismim 30 senedir Ferdi ama benim gerçek adım Ferdi değil.
Gerçek isim ne abi?
Çok kötü yaramaz.
Ha, yakışır ya Ferdi Doğulu.
30, 30 senedir Ferdi yazar orada benim adım Ferdi değil. Ama o Ferdi Tayfur'dan geliyor. Bilemiyorsunuz.
Hayranlık.
Tabii. Ses tonum benzemiyor mu?
Oo, sabahçı kahvesi.
Evet abi bir var. Bir kıtırı var.
Ferdi Tayfur dedim mi benim bilmediğim yok.
Vay vay vay. Yapar mısın bir şarkı peki patlatır mısın bizi?
Ayvalıklı Ferdi yaz dinlersin. Huzurum kalmadı var orada.
Değil misin ya?
Şaşırırsın biraz.
Huzurum.
Ee, durum da öyle değil. Öyle gelemezsin ama. Oraya aç.
Pesten girdim. Bak ben pesten girdim. Bilmediğimiz bir.
Abi bir düet atın.
Hadi bir patlat abi ya.
Burada olmaz burası.
Burası nezih mekan.
Ne yapıyorsun?
Ben alışveriş.
<laughs> Ayvalık'la Ferdi ile muhabbet ediyoruz siz de.
Hayatım kusura bakma şöyle.
Ne aldın Güzel? Mavi değil mi?
Hı hı.
İyi.
Hasırı da beğenmiştim ama kocam yeteri kadar çantam var dedi sonra.
Ben Hayır hayır bir tane yeter. Ulan daha yeni beş tane aldık. Da yaramazmış.
Tencereden çorba içeni Profesör Doktor Canan Karatay gelse kurtaramaz.
Eda poz ver.
<laughs> Harikasın abi.
Mide kanamasından gidersin.
Evet. Senle ben.
Çok tatlı ya. Bayıldım. Al eve al.
Bir arda bir gizem.
Baksana bu da çok güzel. Gel gidelim buraya.
Sen osurdun diye mi uzakta duruyorsun? Gel gel severiz.
Ekran yeşillenir.
Kokusu geldi.
Üf.
İnsan mı yedin be kardeşim? Bu ne ya?
Adam sana 25 lira fiyat biçti. Ne diyorsun?
Amına koyacağım.
Nasıl kuruldu bana bir anlatıyor.
Kendi 50 kilo lan kendini 20 lira etmiyor.
Onun anasını sikeceğim diyor.
O değil de sustalıyı satın aldı oradan o. Cebinde şu an. <laughs> buyurun buyurun. Geçeceksiniz de.
Kapalı acaba bugün?
Bakalım kapalı mı bilmiyoruz.
Ha öyle mi?
İçeriği de boşaltmışlar ya.
Tamam çok sağ olun.
Neden kapamışsın? Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi?
Tamam.
Tamam.
Acı badem osuruyor şu an.
Sıçarım şimdi uğraşıp dururuz.
Rezil bir herif.
O iş yerine bak abi.
Ne muhallebicisi Beste?
Macaron.
Macaron.
Lütfen.
Mac
Makaron demeyelim arkadaş.
Macarlardan mı geliyor?
Hayır Rumcadan.
Rumca aslında Rum diye bir millet yokmuş biliyor musun? Onlar Romalıymış.
Doğrudur.
Roma Roma Rum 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 olmuş.
Mercan Köşk demek.
Bir de şey Yunan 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 evet.
Şey gibi iyon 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 iyon.
Evet, Kültür turumuz devam ediyor. Ayvalık Ayazması.
Arda. E, yazma artık.
Aman aman nereye geldik ya? S.
Patlat şarkıyı sen. Merhaba.
Sadece yüzünü değil günahlarını da yıka.
Gerçekten mi?
Sadece yüzünü değil günahlarını da yıka.
Taşla şeytanı.
Hadi sanki hamama geldik kardeşim.
Ben kameraman. Evet, otelimize geldik.
Keşke olsak ama.
Yalnız oteli beğendim ben.
Ben de.
Çok tatlı.
Güzel ha.
Yes.
Yes man yes man nasılsa beleş.
Ve burası gerçekten ayrı bir serin yani.
Bir şey değil mi? Müzik mi falan filan organizasyon olsa burada bile yemek yenir.
Otelimiz güzel.
Evet ya.
Gerçekten çok güzel.
Beste günün hareketi buydu otelde. Tebrik ediyorum seni. Ama 4 saat gezmiş olmamız canımı sıktı.
Biraz beni, beni de beni de yordu.
Ayazma gördük işte.
Aya, aya,
Ömründe ayazma mı gördün?
Ayazma mı gördün?
Ayazma.
Günahlarından arındın.
Evet.
Ayazlayacağız mı bugün?
Günahlarından arındı.
Ayazdık artık içmeye başlayalım.
Bugün Serhat'la ayazlayacağız.
Nasıl bir ayazma bu?
Bitelim.
Ben de
Ayazlayacağız.
Bitelim.
beyazcam.
Biteceğiz. Çıkış saati belirlemek.
Mustafa zaten hep ayazgın.
Bu da evimiz evimize göster.
Ayazdım.
Burada kalacağız.
Nerede? Burada mı? Şurada mı?
Burada. Ben öyle anladım.
Evet burada. Öyle.
Kapattık. Bluetooth bağlantısını yapamadım.
Şu küçük bir şey okuyayım.
Oku bakalım.
T double B. Kendinden gri bu. Kriminal deli ama hepsinden iyi. Ama kaç yılda bir gibi, kaç yılda iyi değil mi?
Vay.
Güzel.
Bak yarın bir gün telif atar videonuza ha.
Güzel. Güzel.
Atmazsın değil mi?
Telif atarsa ben de ona resim atarım
Atmayacağım da.
Tüm hakları bu ikiliye aittir.
WhatsApp'ta.
Cansın kardeşim.
Düşünsene ben çıkarıyormuşum bu şarkıyı. 100 milyon falan izleniyormuşum.
Ya vallahi mantığında.
Buradan girdik. 6 kişiyiz. Direkt burası bize ait.
Bir şey diyeceğim.
Keyifli, tatlı bir mekan.
Kapıyı niye açmıyorsun?
Tabii ki de karım direkt bu odayı bize hemen ayırttı. Hızlı bir hızlı bir davranış yapıp bu odayı bize aldı. Aferin karıcığım. Tebrik ediyorum seni. Direkt odamızın lavabosu da var. Aç göster.
Osurdum diyorum ya sen niye inanmıyorsun?
Mustafa odada osuruyor. Evet. Mustafa'ların odasına gelelim.
Bizim odaya girmeyin.
<laughs> Girilecek gibi değil mi?
Taze osurdum.
Taze osuruyor. Yalnız her yer...
Evet. Aa burada da Gelinkaya var.
Sarımsaklı plajına gideceğiz. Hiç gitmedik. Sen gittin mi?
Gittim.
Güzel mi?
Gizem Kesoğlu gitmiştir. Hayır.
Efsananın sırrı. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Hemen söyleyeyim mi ben sana onu?
Sarımsaklamayarak da mı saklasak?
Biz bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Ben de söylüyorum. Biz bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak.
<laughs>
Biz bu yoğurdu sarımsaklasak.
Söyleyeceğim sonra sen tamam mı?
Ha, önce ben.
Önce ben. Biz bir yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsak...
Önce ben. Da mı saklasak, sarımsaklamasak.
Aynı anda değil. Önce ben saygı duy. Biz bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Yanlış söyledim.
Hayır yanlış söylemedim.
Biz bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklasak, sarımsak, sarım...
O zaman kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal kalkar, dal salkar, dal salkar, kal kalkar, kar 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 kar.
Saldır kara kartal. Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sarımsaklı plajındayız. Sarımsaklı'yı sizin için gezdiriyoruz. Halk plajına gelindi. Su güzel gözüküyor yalnız. Ha? Su keyifli gibi ne diyorsun?
Güzel gözüküyor.
Serinliği de gayet yes. Evet Mustafa ile Serhat çukur kazıyor. Şezlong sevmiyorlar. İzmirliler. En iyi şemsiyeyi ben gererim dediler.
Biz veremiyoruz.
Ben genelde böyle işler yapıldığı zaman çok iplemem. İhtiyaç olduğunda hani teknik bir şey lazım olduğunda çalışırım. Beyin takımıyım. Ama askerde inşaatçılık yaptığımda doğrudur bilirsin.
Çok iyi kaldırım taşıyorlar.
Elimden gelmez mi işler?
Boya badana.
Sadece kaldırım mı? Evde her şeyi ben kurdum kızım.
Bak boya badana, mobilya kurma olsun, Ikea'nın tüm parçaları, Ikea kurulumu için Arda'yı arayabilirsin.
Evet su çok iyiydi.
Hoş geldiniz. Ne bize kimlik soruyorlar ne bir şey.
Gizem sen ne düşünüyorsun suyun kalitesi hakkında?
Kimlik.
Çok iyiydi, bayağı iyi.
Eda'nın Melisa.
Beğendik. Şanslı bence güzel bir günde geldik.
Evet ben daha önce geldiğimde çok dalgalı ve şeyde böyle güzel değil.
Hızlı. Beğendim. Beğendiğim için öpebilirsin beni bir kere.
Binbaşı.
Su güzeldi.
Hayır hayır. Kuzeninin eşi olması önemli değil. Kim biliyor musun?
Ayak şeyi, ayak tatil ayak şeyi pozu yapayım.
Hava kuvvetlerinin bak hava kuvvetlerinin komutanının özel kalemi.
Biraz ses. Biraz ses. Bam bam bam. Bam bam bam. Ne bildi lan? İki tane bam bam bam.
Ba ba ba. Ba ba ba.
Bam bam bam.
Yine geldik Mehmet'teyiz.
Nereye geldik aşkım?
Bir meyhane.
Bir meyhane. Bir meyhaneye geldik.
Bu pazar.
Değil mi?
Ortaya mı çekiyor?
Bu zaman imza sahiplerinin olması lazım değil mi?
Tabii hepsi olacak.
Ben de imza atabilirim.
Ben de açacağım ya güvenmiyorum bunlara.
Dur dur onu onu kendi atacak.
Bir saniye böyle olmaz.
İmzasını atar.
En sonra akşam Serhat yok.
Birbirimize girmeyelim.
Ya.
Akşam Serhat diyor.
Garanti yok yani.
Mustafa da gidebilir bilemeyiz.
Arda ne yapıyor?
Kanka bence sen de imza at.
Yok ben kocama güveniyorum.
Ne kadar eksik kaldı şimdi?
Dur lan. 5 lira.
Senin kocan ama.
Benim de kocam ama.
Bugün diyor ki Serhat bak diyor biz diyor hemen ayrılırız diyor bunlar diyor ayrılamaz. Yok boşanacaklar bilmem ne.
Onlar düşünsün diyor.
İmzanı.
Aşkım güzel at görünür bir yerde olsun. Net.
Niye benim yüzde yirmi ya?
Şuraya at. 5 lira verdim.
5 lira verdim.
Hadi.
Biz 10 10 verdik.
Tamam al.
Hayır hayır hadi hadi çabuk ol.
10 10 verdik.
Ne yapıyor?
Ben mi? Patates kızartması yiyorum.
Ülkemin gözünü seveyim Türkiye'm.
Aa hissedemiyorsun garanticisin korkuyorsun. Acı soslu mu?
Var bak kendine Müslümana.
Hava 50 derece.